Herkese selamlar. Ben Harun. Oğlum gidiyorsunuz ne spike alıyorsunuz ne bir şey alıyorsunuz ya. Neyse. Ayrıca çekiliş duyurum da var. Onu da oyun sonuna doğru açıklayacağım. Tam gaz moduna girdim zaten. Şöyle bir atsak mı ya?
Bu buraya. Şu şuraya.
Şöyle bir. Lan dur. Lan. Lan drop.
B'de düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bakalım.
Goyna!
Goynanın ananı sikeyim senin.
İyi bilirdik. Yazı. Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
Şu da üç olsun.
Tek tabanca.
Şu da dört olsun abicim.
Unutma. Risk.
Götüne girdin mi? Goyna mısın, moyna mısın, nesin lan? Şunu şöyle bir kapatalım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bros cracked I don't...
Ne lazımsa alın.
Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun oğlum ya? Drop'a rağmen oynuyorum lan, utan lan. Bir de bu haritada bir de ya. Vallahi. Vallahi bu F P S sorunu halletmem lazım bir an önce ya. Olmuyor böyle.
Bak buraya çok yakıştı.
Adamlara var ya üç eldir diyorum buradan gidelim, yok. Eşek gibi ölün şimdi oradan.
Kabusa gömülün.
Reyna desen <clears throat> tek başına Spike'la gidiyor. Koş koş Omen koş.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hadi bakalım. Hadi oğlum, hadi oğlum. Buradan geliyor.
Kameram yok edildi.
Oye! Canavar geliyor.
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Onu da alabilsem. Aim için kusura bakmayın bu arada ya. Vallahi bayağıdır oynamayınca bir de. Adam buradaydı lan. Ha, adam ulti açmış ya.
Taraf değiştiriliyor.
Oh be. Duruma göre belki ikinci bir maç daha atabilirim ya.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Çok kısa sürerse ki sanmıyorum ya.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Bizdekiler andavallar sağ olsun diyeyim yani. Adam spike alıyor mesela, kendi kafasına göre, göre gidiyor anasını satayım. Şöyle atalım. Hem burayı görürüm hem burayı görürüm, burayı görürüm. Tamam. Şöyle de atalım.
Bu buraya.
Ya aim şöyle şu an e, eskisi gibi oynayamıyorum yani çok. Hem drop dediğim gibi mahvediyor beni. Şu dört gündür var ya beni bitiriyor abicim ya. İşte bir de oruç var üzerine tabi. O da biraz şey yapıyor.
Şu şuraya.
Şunu da şuraya atalım. Şimdi şöyle bir A'ya bakalım abicim. Tahmin ettiğim gibi.
Gözlerini kapatalım.
Lan
B'de birden fazla düşman var.
yirmi iki bıraktı ya.
Spike B'de düştü.
Çok iyi. Evet. üç iki oldu. Son. Aa, şimdi şöyle bir hata yapmayacağım. Ben direkt şunu alacağım ya. Bulldog. Bulldog iyidir. Şöyle mi yapsak? Aynen. Tamam. Şimdi bu adamlar da ben bir A'ya bir tane kamera koyayım en iyisi. Adamlar nereden geleceği hiç belli olmuyor ya.
Şimdi tezgah bak buraya çok yakıştı.
Bu arada Fortnite çekilişler gelmeye devam edecek. Daha doğrusu e, aldığım site sağ olsun otomatikman benden para çekmiş. Biraz da o yüzden yani e, iki, iki tane kod geldi ayrıca. Bir tane daha V-Bucks şey yaparım kesinlikle. Çekiliş. Lan çalma lan.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oy çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Uzun zaman sonra şöyle temiz bir maç atıyorum ya harbiden.
Son sayı.
Hazırlandıklarını hissedebilirim.
Sorunsuz yani, drop çok vurmuyor böyle. Bakarım ya, çok uzamazsa e, direkt bunu atarım yani on dakika olursa benim için kafi zaten de.
Veya dokuz dakikada olur, sekiz dakikada olur. Ondan sonra zaten bilgisayara bir hafta sonra bir bakacağım ya. Çünkü kanser oluyorum ya artık. Harbiden yani ciddi ciddi kanser oluyorum ya.
Seni bulacağım. Heh, böyle iyi oldu.
Yani bir de dereceli attığım zamanlar oluyordu arkadaşlar. O şimdi beni daha iyi anladı mesela. Benim niye böyle sinirlendiğimi falan. Oğlum bunlar yine A ya. Şöyle atalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tam bura temiz gibi.
Spike yerleştirildi.
Temiz de değilmiş. Hadi oğlum.
Göze geldi.
Bir düşman kaldı.
Yapmayın oğlum. Odin modin. Lan. Aldık mı? Aldık.
Neyse ne.
Ares çekmiş bir de. Bir de bu çıktı şimdi bu aralar ya. Adam geliyor Ares Mares çekiyor. Var ya deli oluyorsunuz ya.
Savunucular kazandı.
Harbiden. İyi. İyi, gayet iyi, gayet iyi. Çok iyi hatta. Şimdi bakacağım dakikasına. Ee, ona çünkü çok drop yiyorum ya. Yani felaket yiyorum. Onu bir e, çözmem lazım. Tamam, çok iyi abi. Bu arada bir de gece pazarına bir bakalım. Gerçi arkadaş açmıştı. Vallahi işte güzel şey yok ya. Yani bir mağazaya bakmadım ben bu ara. Mağazada işte. Bu arada C S G O e, skinleri geldi. Onlara öyle diyorum. Yani bin yedi yüz ne bileyim ya. Hiç hiç güzel değil yani. Güzel tabii, skinler güzel duruyor. Çok güzel duruyor hatta ama işte ne bileyim. Alınır mı bilmiyorum ya. Kelebek çok güzel. Çok güzel hatta. C S G O'daki <laughs> kelebeğe benziyor. Ama alınır. Biraz pahalı ama alınır. Ana. Bu kimmiş lan? Neyse. Sen şey yapalım. Ee, sezon bileti de savaş bileti de almadım ya. on iki gün sonra bitiyor. Bayağı da açmışım.
Yok. Şimdi çekilişe gelelim. Ee, ben bunu burada bitireceğim artık. Yani uzatmayacağım. Ee, çekiliş bir kişiye e, bin dört yüz elli V P vereceğim. Hadi on, daha doğrusu onu iki, iki kişi yapalım. Aynen. iki kişiye bin dört yüz elli V P veriyorum. Bir kişiye de e, altı yüz V P vereceğim. Pardon, e, altı yüz ya da yedi yüz kırk V P miydi? Öyle bir şeydi. Şu an hatırlamıyorum. E, açıklama kısmından yazarım zaten. Oradan görürsünüz. Yapmanız gereken şey e, kanala abone olmanız lazım. Videoyu tabii ki de beğenmeniz lazım. Ee, onun dışında katılıyorum yazacaksınız. Instagram nickinizi yazabilirseniz çok iyi olur. Ya da Discord olur, fark etmez. Ee, onun dışında açıklama kısmında e, Instagram hesabımı vereceğim. Yani sayfanın hesabını. Oradan story şeklinde açıklanacak. Hangi gün açıklanacak? Haftaya e, bayram günü. Bir dakika, bayram günü olmasın da yirmi bir e, Nisan günü açıklanacak. Çünkü bayram günü ben tüm gün büyük ihtimalle e, dışarıda olacağım. yirmi bir Nisan günü açıklanacak beyler. Onun dışında e, farklı farklı içerikler gelecek zaten. Fortnite da gelecek. Belki hafta sonu, hatta yarın çekme durumum var zaten duruma göre. E, tabii internet beni sinir etmezse. E, onun dışında güzel şeyler gelmeye devam edecek ya. Şunu da söyleyeyim bu arada, yedi yüz elli abone olduğumuzda büyük bir çekiliş olacak. Ondan sonra yani sekiz yüz abone olursak, e, ne zaman olursak bilmiyorum. sekiz yüz aboneye özel çekiliş olacak ve o çok çok büyük bir çekiliş olacak. Şimdiden söyleyeyim. Yani tek yapmanız gereken aslında çok basit, yani aktif olmanız yani. Aktif olursanız zaten kazanıyorsunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Ama mesela adam ad-, hiç aktif değil, hiçbir şekilde yorum yok, yapmıyor, işte sadece çekilişlere geliyor falan filan. Ben bu adamları çekilişe almıyorum bile. Ondan sonra kızmayın yani bana. Şimdiden söyleyeyim yani, sonra niye böyle niye şöyle demeyin. Ee, benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kötü aim için <laughs> kusura bakmayın. Gerçekten artık üç dört gündür çekiyorum. Yani çekmeye çalışıyorum. Bir ara altı saat oynadım. Olmuyor abi. Yani bilgisayarı kıracaktım. Bugün mouse'u kıracaktım yani. Sinirden. Ha şimdi yatacağım. dört saat sonra sahura kalkacağım. Ondan sonra oradan da işe gideceğim zaten yani. Neyse, dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Benden bu kadar. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.